Hepinize merhabalar, ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Resident Evil 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden video gelmiyor? Yorgundum, kendimi yorgun hissettim. O yüzden enerjimi toplamam gerekti. Ve yani bu kadar. Daha da fazla uzatmadan başlayalım. Ve kendi sesimi de doğru düzgün duyamıyorum bu arada. Çok fazla ses var. Çok fazla. Ops.
Welcome. Got some rare things on.
Aa, yan tarafta şey var. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika Merchant.
Come back anytime.
Hemen geliyorum sana. Güzel.
What are you buying? What are you selling?
What are you buying?
Is that... <laughs> Is that... <laughs> Is that all? <laughs> Is that... <laughs> What are you buying?
Bana Allah aşkına şuradan şey ver.
Is...
Hı.
<laughs> What are you buying?
First aid spray. Bup, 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 bup.
<laughs> What are you buying?
Sanırım stok bitiyordu. Değil mi? Aa, harcadıktan sonrası geri geliyormuş. Okey, güzel.
<laughs> Thank you.
Revolver alacağım ya. Bir dakika, ne?
I see you have an eye for things. Gun's not just about shooting. It's about reloading. You'll know what I'm talking about.
Silahlar ya işte. Ya bu şeyler için gözüm varmış demek ki. Sadece sıkmak için değil. Adeta reloadlamak için, yani tekrardan mermi doldurmak için. Neden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun. Evet, çok iyi biliyorum canım benim. Beni salarsan o konuda. Yak
<laughs> Thank you.
yak yak yak. Thank you. Thank you man. Thank you.
What are you selling?
Şöyle bir şey yapacağım.
Is that...
Oskoba ihtiyacım yok.
<laughs> Thank you. What are you buying? Is that... <laughs> Thank you.
Tamamdır. En azından artık bir mantığı olur yani yaptığım şeyin, gidişin. O nasıl bir oynanış? What the <laughs> Okay, nice nice. Bir dakika. Tamam, sesimi alıyor. Video kayıt ediyor. Tamam, güzel. Oh, merhaba. Okey. Buradan gidiyoruz. Orayla bir alakamız yok. Şurayı açmamız gerekiyor. Aa. Okey. Allah'tan kritik vurdum var ya. Iy. Çekemem bir daha onu. Burayı yapınca yanlış hatırlamıyorsam eğer şey geliyordu. Elektrikli testereli abi geliyordu. Hadi bakalım. Okay, let's go. Yup. Merhaba. Fuck you.
Hayır, kalkmıyorsunuz. Böyle kaçalım birazcık. Şu baltayı fırlatma artık. Yeter. Anasından doğan baltayla gelmiş bu dünyaya ya. Bu ne anasını satayım. Of. Tekmenin bazen kafa patlatmasını o kadar çok seviyorum ki. Hıpsi, bir şey yapmayı unuttum, hemen geliyorum. Hop. Geldim. Geldim geldim. Sıkıntı yok. Hemen bunu da yapalım. O da aşağı insin. Oradan dinamiti alalım. Taşa koyalım, taşı patlatalım. Sonrasında devam. Yapmam gereken bir şey daha var. Hop. Hop hop hop. Hop. <clears throat> Okey. Tuşları unuttum bir anlık. Bye bye. <laughs> Aşağıdan selam söyle. Hadi bakalım burada nasıl dayanacağız. Ah shit. Here we go again. Hadi bakalım. İkisini de aynı anda düşürmeye çalışacağım ama hadi bakalım. Ne hakkında konuştuğumu çok iyi biliyorsunuz aslında, değil mi? Hani hadi ama Resident Evil artık yani çok bilinen bir oyun. Evet, bu ikiliden bahsediyordum. İki ufaklık. Kardeşim sen bir çık bir aradan. İkinizi düşüremeyeceğim. Ow. Hangisinin hasarı daha fazla burada? 20. 11 tamam.
Tam öldü şu an. Haha, önünde reload. Hı! Easy. Ver bakalım bunu. Hayır hayır, cutscene'e sokma. Cutscene'e sokma, çok korkuyorum şu an. Fuck you. <laughs> Aa, oradaki itemi almayı unuttum. Hayır, şu an çok güzel ilerledik. Ben devamını getirmeyeceğim oranın. Ayda. Hayır ya. Gerçekten mi burası mı? Ananı avradını. Ya sen nereden çıktın? Hı! Pezevenk ya. Gıcık oluyorum anasını satayım. Şimdi burada yapmamız gereken şey iki tane zımırtımız var. Onları çalıştırmak. Okey. Direkt tepeden mi iniyor? Fuck you. Bir tane daha var. Nice. Şimdi nerede kalmıştık? Buradan girmemiz gerekiyor. Ben seni az önce vurmadım mı? Fuck. Hayır, öyle bir şey yok. Her neyse, hadi bakalım. Başlatalım. Here goes nothing. Gelin hadi. Easy dude. Bu kadar. Ya siz var ya.
Şurada... Heh. Şimdi bizim gitmemiz gereken bir yer daha var. Galiba o da karşı tarafta bir yerde kalıyor. Hadi bakalım. Bizim bu şu andaki arka taraftaki kapıyı açmamız gerekiyor. Reflection yapmamız gerekiyor. Okay. Fuck you. İçeri doğru kaçtığını gördüm bu arada. Öldürmüşüm lan. <laughs> Hemen şu aşağıdakileri alalım yoksa kaybolacak. Koş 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 koş. Nice nice nice. Hemen bunu da alalım, sonrasında direkt koş. Evet, duvara nasıl vurdum bilmiyorum. Ayda üstüme atlayacak sandım ya. Amına kodum. Bitmiyorlar, bitmiyorlar. Bak bir yerde gizleniyor şu an. Solda bir yerde o. Götoş. Vuramadım lan. <laughs> Sen direkt ölmemek için şey yaptın. Hayır, öyle bir şey yok. Ya hiç uğraşmak istemiyorum. Fuck you. Zaten var mermi. Allah'ın cezaları. Şu an değil. Vur. Tamam. Koş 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 koş.
Of, burası her zaman bokudur bu arada. Burada hani o asıl yere girmediğiniz sürece direkt ölüyorsunuz bu arada. Hani bir piksel dışarı çıksanız orada direkt ölüyorsunuz. O birazcık korkuttu beni. O beni korkuttu. <laughs> Her neyse. Bir bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Revanchist out.